Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün vurmaca oynuyoruz, yani şoförü durdurmaca.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün G T A beş oynuyoruz Ayaz'la. Burada bir tepedeyiz arkadaşlar. Ayaz geniş al bir bak, görelim nerede olduğumuz. Hayır yaklaşma, bir silahı bırak, silahı bir bırak. Silahı bir bırak. Şamaz bırak. Evet arkadaşlar, böyle bir tepede pusu kurduk. Gördüğünüz gibi gizli bir tepe.
Evet.
Burada böyle güzelce pusumuzu kurduk. Ta şu aşağıda gördüğünüz otobandan geçen arabaları vurmaya çalışacağız. Bakalım e, Ayaz mı daha çok vuracak yoksa ben mi vuracağım? E, kazananı şöyle belirleyeceğiz. Eğer şoförü vurup araç durursa bir puan kazanıyoruz. beş puan olan oyunu kazanacak. Bakalım hediyemiz ne olacak arkadaşlar.
Evet. Hemen başlayalım.
Hemen başlayalım. Sıra Ayaz'da. İlk evet arkadaşlar, Ayaz bakalım vurmaya çalışacak. Araba durdurabilirse süremiz var tabi burada. Birazcık.
Bu tutturamıyorum.
Ah.
Ya git abi kardeşim. Ya. Ya uy hani arabalarına
Evet Ayaz. Ne oldu?
Lan git git oğlum.
Bak şarjör yapıyoruz. Şimdi vuracaksın. Evet. Süremiz geçiyor Ayaz.
Baba ben vuramadım ya. Sen bana yardımcı olsana.
Tam bak ne yapacağım biliyor musun? Böyle bak şöyle yapacaksın. Bak ben sana göstereyim şimdi. Bak böyle sabit tutacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Şöyle gelince basacaksın böyle bak. Şöyle hop bir tane basacaksın. Sabit tutan oradan gelince basacaksın. Bas.
Bum.
Bas.
<laughs>
Bas. Hop olmadı. Hop. Hop. Tamam. Sıra bende. Hadi bakın ben de deneyeceğim. Bir bakalım ilk önce bir hangi yoldan daha rahat vurabiliriz? Yani şu yakın yollardan da vurabilirsin sen, anladın mı?
Hı.
Sen istersen şu, bak şurada da mesela bak yakın yol şey var.
Ben istediğim yolda da vurabilirim.
Evet, sen istediğin yoldan vurabilirsin ama ben şuradan.
Ben de
Tamam, sıra bende ya. Bakalım şimdi.
nasıl vurdurtacağım? Bum. Vuramadı ki. Vuramıyor. <laughs> Tam puan kazanamıyorum baba.
Tüh, evet. Ama dur bakalım, dur yaklaştık ya.
Hiç vuramıyor.
Abi yavaş yavaş.
Ver aç.
Oo bu çok hızlı geçti. Aa şöyle. Dur. İşte bu. İşte bu.
Ya.
Durdurdum ve
Polisler geldi.
baba polis gelecek de.
<laughs> Abicim polisler seni aşağı atar.
Evet. Üst, üstü açık araba kullanmanın cezası. Evet arkadaşlar, bir sıfır öndeyim. Bakalım sıra Ayaz'da. Ayaz orada, oraya bak. Hayır, onunla değil. Az önceki silahta yapma.
Seni...
Bak. Hayır, bu silahla vuracak. Şimdi sen ne yap biliyor musun? Buraya yaklaş. Burada araba gelince illaki duracak arkasında falan. Oradan vurursun bakalım.
Ha.
O zaten benim durdurdu.
Dur.
Aa, araba geldi. Vur vur. Bak o.
Lan. Vurun. Vuracağım baba bak. Bak. Baba. Dur.
Hadi hadi hadi. Tüh ya. Kaçtı, yaklaş bu tarafa, evet.
Barat geliyor. Ha. O. Ya vuramıyorum.
Yalnız polisler geldi, bizi vuruyorlar herhalde. Neyse, sıkıntı yok.
Nerede?
Sıkıntı yok. Boş ver polisleri, sen bırak. Boş ver. Biz görevimizi yapalım. Biz Süpermeniz.
Göde vuramıyorum ya.
Tamam, vuracaksın vuracaksın. Dur. Yakın yerlere bakalım. Dur şu kamerayı şöyle yapalım. Hadi sen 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 polisi vursan da kabul, tamam mı?
Polis ben vurayım mı? Ben Hı.
Nerede bakalım? Başka? Aha, aha orada. Tamam, ver hadi, sıra bende. Bir bir. Evet. Ayaz
Ne oldu? <laughs> Oyuna bak. Ne oldu abi baba?
uç uç uçuyor uçuyor.
Ne oldu?
Bu ne, ne oldu ya?
<laughs> Ne oldu?
Dur dur şuna bak.
<laughs> Ben de vurabilir miyim?
Dur, bunlar dans ediyor, dur. Aha. Bak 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 bak.
<laughs>
Dur dur dur. Şuna bak şuna.
Girdim. Sıra bende.
Tamam, ben şey vurmayacağım. Tamam, polisleri sen vursun. Ben araba vurmaya çalışacağım. Hadi bırak. Bırak. Araba vurmaya çalışayım ben. Sen polisleri, tamam mı?
Hı? Polisler bize yakınlaştı.
Aa, sanki vurdum gibi geldi ama. Dur dur şu.
Vuramıyor.
Dur dur, üstü açık. Hop. Araba daha çok hızlandı yalnız ha vurdukça.
Ben oyun.
Şu kazam. Hop. Dur bakayım. Şunu. Dur, ne oldu, geçti. Aa, bir dakika dur. İşte bu. İşte bu.
Ben de vurayım mı?
Frene basmıştı, ışıklarda durdu. Evet. Ve artık sıra Ayaz'da. Ayaz da polisleri vuracak. Bakalım Ayaz. Polisler geldi. Yaklaş, vur oradan bakayım. Dolu dolu dolu. Kelleden vur, fırlasınlar. Çat. Vi uçtu. Vi uçtu. Bir tane havada kalmış, havada.
<laughs>
Bir tane daha. Evet. Bunlarla ne oluyor? Yer çekimi mi azalttık? Ne yaptık bilmiyorum ki.
Lan! Oğlum. Lan oğlum ne oluyor bu? Kaç lan.
Vur.
Kaçarsa kaçıyorum.
Geldi.
Baba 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 baba.
Ya tamam, bırak, onu vuracağım, onu vuracağım. Aha. Uçuyor uçuyor. Oo, oh, oh. Havalarda yuvarlanan, havalarda yuvarlanmacalar.
Havalarda uçuyor.
Tamam. Şunu da patlat kafaya. Ça vur. Uf, harikasın gibi. Onu da vur. Vur.
O, oğlum vuran vuran uçuyor.
Boom! Boom!
<laughs> Vuran uçuyor, havada uçuyor. Çat. Oo!
Çok komik değil mi?
Böyle böyleydi.
Baba nereden vuracağım?
Tamam. O tamam.
Boom!
Hadi iki iki. Şimdi sıra bende araba vurmaya. Hadi araba vuruyor. Ayaz eğlence çıktı arkadaşlar.
Çok güzel oldu eğlencemiz.
Çok güzel. Araba yok. Dur bakın. Araba ne? A araba kalmadı.
<laughs>
Bakın.
Çok güzel. Babam kazanamayacak puanları hep ben kazanacağım.
Tüh. Ben sana o kadar o kadar hız yapma demedim mi otobanda?
Vuramıyor.
O kadar hız o.
<laughs>
Bak üstü açık. Üstü açık araba kullanma. Nereye? Aha, hangi? Hadi be.
Vuramıyorum ki.
Dur, dur. Ama yaklaşmıştım.
Sen polis aracını bir vursana lan. Tam yanında bir polis aracı var.
Boş ver şimdi polis. Polisleri dur. Değil.
Polisleri ben mi vuracağım?
Ha onları aa, üstü açık. Hadi be. Hop.
Ben sana demedim hız yapma diye demedim mi size?
Bak bak. Yalnız arkadaşlar, otobanda böyle bir manyağın olduğunu düşünsenize.
Cezanı vereceğim.
Film olur gerçekten. Psikopat bir yere saklanmış böyle. Karşıdan bana biri mi bir şey mi atıyor? Ne atıyor?
Ben bir şey atmıyorum. Polisler atıyor.
Aha vurdum. Vurdum. Gerçekten vurdum. Evet. Vurdum. Kenara hatta çarptı. Evet ama nereye gitti bilmiyorum. Evet. Duman oldu orta.
Sıra bende.
Evet. üç iki arkadaşlar öndeyim. Ayaz bakalım kaç tane polis vuracak.
Baba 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 baba. Dur baba baba baba.
<laughs>
<laughs>
Vuran havada süzülüyor. Vuran havada süzülüyor.
Vuramam adam sizin.
Vur vur. Dur şu kelleden kelleden. Bak sen şeyden vuracaksın. Kaskından vuracaksın. Kaskını çıkartmaya çalışacaksın onun. Çıkmadı kaskı, bak duruyor. Vur. Kaskı hayır.
Oh.
Kask kask. Kask.
Kaskı boş ver ya. Tamam.
Bir kaskını çıkart ya şunu. Çıktı mı?
Çıktı. Kafadan bir atış.
Onlar nerede?
Şuradan bir atış.
O.
Buradan bir atış.
O zaten ölmüş lan.
Başka bir şey kalmadı mı oğlum?
Var var. Birileri vuruyor bizi. Dört yıldız olduk zaten. Bak o hala. Aha bak.
Ha!
Evet. Aha uçuyor. Aha orada kel kafa. Vurdun mu?
E, gidelim ya biraz.
Aha. Gitme tamam. Hayır gitmek yok dedik. Gitmek yok.
Oh.
Aha bak şapka uçtu. Dur dur dur. Şapka uçtu. Nerede şapka?
Şapka alamıyorsun.
Bir dakika dur, bir tane de ben deneyeyim şapka uçtu.
Ne oldu?
Bu nereden geliyor ya?
<laughs> Ne oldu baba bunlara?
Oyun bug'a girdi. Ne oldu?
<laughs> Oyun orijinal oldu.
Ne bileyim anlamadım. Tamam neyse. Dur şimdi ben bir tane daha araba vurma oynuyorum. Evet şu an üç üç değil mi?
Evet ben kazanacağım gibi geliyor.
Bak buradan daha iyi vuruyor. Şuradan araba kolluyor. Dur. Bekleyelim. Şurada.
İnşallah.
Buradan araba gelirse daha iyi. Buradan bakalım geliyor mu?
Gelmiyor şey. Araba gelmez buradan. Neyse. Uzaktan deneyelim. Bak biraz şey yolumuz değişmiş. Ya. Şöyle uca doğru gidelim mi? Hı. Vay işte gördüm. Hello. Aa, vur tüh ya.
Ben kazanacağım.
Evet sen kazanacaksın gibi geliyor bana da. Dur bakalım. Ha bir tane daha geliyor arkadan. Dön. Vurdun mu?
Vurmadın.
Vurdum vurdum. Bak. Nereye gitti o şaşkın? Aha vurdu. İşte. Aa vuramamışım. Aa. İndi yaya kaçıyor. Nerede o? Bir dakika dur. Dur bir dakika dur. Yaya nereye kaçtı o?
Sen kaybettin. Ben bilmiyorum.
Tüh ya.
Oh ne güzel, ben öldüreceğim. Ben kazanacağım. Bu yarışı ben kazanacağım.
O ne, tavşan vardı değil mi?
Tavşan.
Tüh neyse. Neyse arkadaşlar üç üç maalesef.
Sıra bende.
Bunu. Arabayı vurdum. Adam indi korkudan. Kaçarken vuramadı.
Baba, bu ne yapıyor?
Bak.
Baba baba.
Bu polislerde bir sıkıntı var.
Vur.
Bu ne? Ne yapıyor? Vay yine yüzüyor polis. Bak kellelere bak kellelere. <laughs> Ne güzel kelle.
<laughs> Aman gel.
Aman kelle uçuyor. Aha. Havada bir daha vuruyor ya. Havada bir daha. <laughs> Şu yerdeki de vurdu.
Havada vur. Havada vur.
İşte bu. Bak kırmızı oluyor bu. O ne ayak.
<laughs>
Sağ taraf.
Ayağım bakmak istiyorum.
Aha biri geldi. Selam arkadaşlar.
Sana
Oo. O ne? Adamın silahı uçuyor.
Nasıl aldı bir?
Ben anlamadım. Bug'a girdi herhalde ya. Ben bir şey yapmadık ki böyle.
Bak, bak bir havada kaldı.
Bir şey yapmadık ama ona. Aa bak şuradan atıyor. Ne?
Öyle.
Aa.
Öyle.
Oo, double shot.
Abi başka var. Öl. Bom. Tsunami. Tsunami.
Oğlum fırtına kasırgaya yakalandı bunlar uçuyor. Evet arkadaşlar Ayaz dört üç önde. Ayaz dört üç önde.
Çok.
beş olacak Ayaz bir dahaki sefer ben bir tane vurmam lazım ki.
Beş olsun diye mi?
Hayır beş olsun dedi. Evet. Aha durdu. Şansıma. Yol verme, yol verme. Yol verme.
Hiç vuramıyorsun.
Vurdum, vurdum. Bak vurdum.
Bak bize baba.
Hayır inemeyecek. İn, inemez ki, vurdum çünkü.
Hı.
Bak.
Haydi be, ben kazanacaktım.
dört dört. Evet arkadaşlar son son Ayaz vurursa beş.
Sıra bende.
Aa helikopter gelmiş Ayaz.
Ben.
Adam havadan ateş ediyor Ayaz. Bak şurada şurada şunu. Bak bir dakika bir dakika. Bir şey, bir şey gösterecektim ama.
Ya.
Dur. Şu havadaki adamı vur. Havada bak şurada şurada bak.
Ben vuracağım ya.
Tamam sen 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 hacı ne yapıyorsun orada hacı?
<laughs> Adama ne olmuş bak girmiş adam. <laughs> Evet.
Bunlar orada
Dünya uçuyor dünya.
dans ediyor. Dans. Aa, uzaydan adam yağıyor.
<laughs>
Oğlum uzaydan adam mı yağıyor?
Evet.
Allah Allah ya, onlar nereden geliyor arkadaşlar? Vallahi ben anlamadım ya.
Bilmiyorum uzak. Dur.
<laughs> Tamam tamam, öyle kelimeler kullanmıyorum. Aha biri.
Uçuyor baba bak.
Va adam, ben ne oldu? Bu adamların ne oldu ya? Ben anlamadım ya. Bak biri çık. Bak bir şey düşüyor yukarıdan. Mermi mi düşüyor? Ne düşüyor?
Kafa yordu.
Aha.
Tam daha yordu. Aha uçuyor.
Ve bak yüzüyor böyle bak. <laughs> Evet, evet, evet. Dur bir, ben son bir şeye bakayım. Sen kazanacaksın. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Böyle dur öpeyim hadi gel. Ayaz kazandı.
Sağ çünkü bu yarışı ben kazandım değil mi?
Evet arkadaşlar, beş dört Ayaz kazandı maalesef. Yalnız bir dakika.
Şurada bir yarış yapalım mı? Atlayan kazanır diye.
Aa bir dakika dur dur. Bir, da bir dakika dur, bir dakika dur.
Atlayan kazanır diye.
Bir dakika bir şey yapma. Yalnız boyumuz yukarı yetiyor.
Ha. Yetiyor vursana be. Baba baba. Vur. Yetişmiyor. <laughs> Aha baba baba.
Bak kaf kafaya mı düştü benim? Bak geliyor.
E, düş, dur, dur şurada bir yarış yapalım ya.
Dur dur geliyor dur. Dur dur bir dakika dur dur.
Nasıl başlar şurada bir yarış yapalım.
Bakalım nasıl gidecek? Dur bir dakika şuna bakayım ya. Bakalım nasıl gidiyor.
E sen bunu nasıl vuramazsın?
Ha. Ağır çekimde gidiyor.
Neden dostlukta hareket ediyor?
Bilmem. Bir dakika, bir dakika bir şey daha bakayım ben son olarak.
Adam öldü ya. Öldü baba öldü ya.
Dur dur havada dans edeceğim onda.
<laughs> Dur ya, dur ya.
Bakayım yere çakılıyor mu?
Baba. Baba.
Aa, dur ne oldu? Bir dakika dur. Başka bir şeye bastım bak dur ne çıktı orada. Tamam. Evet arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz de uçuyoruz. <laughs> Zıplaya zıplaya uçuyoruz.
Evet.
Süpermen'e bak.
<laughs>
Böyle Süpermen mi uçuyor? Ana biz niye uçuyoruz?
Atladım.
Arkadaşlar anlamadım niye yer çekimli mi kaldı? Ne oldu? Ya uç.
Düşeceğiz, düşeceğiz. <laughs> Düşüyoruz. Şurada bir düşelim mi?
Uçuyor Süpermen.
Komik bir yarış.
Bir dakika bir dakika Süpermen'e bak. Hey!
<laughs>
Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
Çok komik bir yarış oldu.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.